Sayın Genel Başkanım, Hatay'ımıza e, hem siz Sayın Genel Başkanımız hem bütün heyetimize e, hoş geldiniz diyorum. E, Hatay gerçekten çok stratejik bir bölge ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağan, armağan ettiği son misak-ı milli sınırlar içerisinde kattığı en önemli coğrafya. Bu coğrafyada e, her rengimiz var ama her rengimizin en büyük sevdası Hatay ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sevgiyle, saygıyla bağlı olmaktır. Hatay bir serhat şehridir. Çok renkli bir tabloya sahiptir. Ama yıllardır da bütünlüğünü, birliğini ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sadakatini bir gün dahi bozmamıştır ve e, ülkesine bağlı insanlarla dolup taşan bir şehirdir. Tabii ki son dokuz yılda e, özellikle e, sınırdaki sıkıntılardan dolayı e, öncelikle sosyolojik, sonra psikolojik ve daha sonra da ekonomik e, sıkıntılarla e, karşı karşıya kalan bir şehirdir. Ama e, bu e, kadar sıkıntıya rağmen e, ayakta durmayı bilmiş, kenetlenmeyi bilmiş ve geleceğe umutla bakan bir şehirdir. E, bu şehirde sizi ve heyetinizi ağırlamaktan gerçekten de onur duyuyoruz. Bunun dışında biz bu yeni büyükşehir olduk. yedi yıl önce büyükşehire adım attık. Gelinen noktada Orta Doğu'daki kaos bizi çok etkiledi. Gerek turizmimizi, gerek ticari bağlantılarımızı, gerek lojistik sektörümüzü, gerek tarımımızı, gerek sanayi ürünlerimizin ihracatında büyük sıkıntılar yaşadık. Sadece şunu söyleyeyim, günde iki yüz elli tırla biz Suriye'den on beş devlete ihraç yaparken sadece yirmi beş günde bir deniz yoluyla yüz tane konteyner gönderir duruma geldik. Biz de şunu düşündük, bütün yollar tıkanmışsa ya yeni bir yol bulacaksınız ya yeni bir yol açacaksınız. Şu anda Hatay'ın gelecekle ilgili sıkıntılarını gidermek, insanlarımızı umutsuzluğa itmemek adına Kırsal Kalkınma Projesi yaptık. Yaklaşık sekiz aydır da aktifiz. İnşallah Hatay'da Türkiye'deki tarımı geleceğe taşıyacak bütün bölgelere ve Tarım Bakanlığı'na örnek olacak bir proje yapıyoruz. Sadece son bir yılda bin dolar kadar gelirimiz düştü. E, kişi başına düşen gelir. Biz onu da arttırmak için turizm sektörünü geliştirmek adına HADO projesi yaptık. Limanı bitirdik. Ee, inşallah yazın e, başta Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türkçe Cumhuriyeti olmak üzere daha sonra Beyrut ve başka ülkelere Türk bayrağında Akdeniz'de dalgalandıran bir lojistik sektörümüz ve insan taşıyan e, gemilerimiz olacak. Bunun dışında Expo'yu yapıyoruz.
Expo şu anda muhtemelen pandemi sonrası dünyadaki en büyük organizasyonlardan bir tanesi olacak. Allah nasip ederse on Aralık iki bin yirmi bir'de sizi Sayın Genel Başkanımızla birlikte Expo'nun açılışına bekliyoruz.
Açılışına geliriz inşallah. İnşallah.
Biz Hatay'da her şeye rağmen ayaktayız ve Hatay'ın bütün dinamikleri, bütün renkleri şu anda siz ve heyetinizden dolayı gerçekten de mutlu ve umutlu.
Teşekkür ederim.
Türkiye'yi ben birliğin, beraberliğin, bütünlüğün ve ülkesini seven insanların birlikte düzlüğe çıkaracağına inananlardanım. Bu nedenle sizin de burada olmanız beni de çok onurlandırdı. Bizim arkadaşlarımız da onurlandırdı. E, hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. İçişleri Bakanlığı'na atandığımda Hatay'ı anlatırlardı. Stratejisini, stratejik önemini, Mersin'i ve İstanbul'u. Şimdi yapıyorlar mı onu bilmiyorum. O zaman devlet vardı. Hatay'da yaşayan her aidiyette insanın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birliğine, bütünlüğüne olan saygısı, sevgisi ve bağlılığı sebebiyle örnek olsun diye anlatırlardı İçişleri Bakanlarına. Bunu hep birlikte el ele vererek tekrar e, Hataylı'nın, Hatay'da yaşayan herkesin bu e, üzerine basa basa e, söylediğiniz ve ama uygulanan bu e, sistemi bizler eliyle inşallah Türkiye'de her bir hanede, her bir şehirde, her bir ilçede, her bir köyde bu birliktelik ruhunu e, ve bu birliktelikten doğan gücü oluşturacağız inşallah. Ayrışma noktalarımızdan ziyade birleşme noktalarımızın üzerinde e, düşerek, davranarak biz de üzerimize ne düşüyorsa yapacağız. Şimdi ben yani yüzü gülen, başarmaya e, odaklı insanlarla bir arada olmaktan çok mutluluk duyuyorum.
Estağfurullah. Biz de efendim.
Sizde onu gördüm.
Sağ olun.
Hanımefendinin gözünde onu gördüm. Çalışma arkadaşlarınızla, milletvekili arkadaşlarımızla onu gördüm. Hatay açısından. Allah hepinizden razı olsun. Biz sizden razıyız.
Sizden de efendim.
Allah da razı olsun.
Biz de sizden razı efendim.
Hataylı da razı olsun inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İçecek de
Teşekkür
Çok teşekkür ederim.
Yok, biz tek var.
Oo harika.
Şöyle artık sizi de Hatay Spor Gönüllüsü yaptık.
Oo harika. Çok teşekkür ederim.
Gel yaklaş.
Çok teşekkür ediyorum. Çok Allah razı olsun.
Ben teşekkür
Çok teşekkür ederim. Evet. Evet, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Tamamdır efendim.
Sağ ol.
Ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek İşte bu bayrak, zemin kan kırmızı.
Şey kaç kişi? Yani kaç aile geçiniyor? Beş aile. Hayırlı bol kazanç.
Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Kaç kişi çalışıyordu burada?
Biz kendi kendimize çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Baba o.
Ge- ya ayrı evlerde mi yaşıyorsunuz? Peki geçiniyor musunuz?
Çiçek verecek.
Ay.
Görmüyor ki.
Anamız bacımız. Kurtarın. Vallahi billahi. Hoş geldin Meral Hanım. Güle güle sayın.
Çömelerek çekin arkadaşlar. Biraz daha çömelsinler ya.
Biraz daha geriden. İleride.
Buraya bağlı. Teşekkür çektiremedin ha. Evet. Hoş geldiniz başkanım.